Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum hepinizin hali, vakti ve sağlığı yerindedir diye düşünüyorum. Evet, bugünkü açılımımız bir takipçim güzelce yazmış oraya. Platonikler için de Filiz Hanım çeker misiniz lütfen? Tabii ki sizlerin hiçbirini kırmam. Elimden geldiğince hepinizin istekleri doğrultusunda açılımlar yapmak istiyorum ben de. Ümit ediyorum fayda da sağlıyordur. Bugün platonikler için ama bu kolektif olacak. Yani tek bir destede daha detaylı, daha böyle farklı bir açılım olsun istiyorum. Şunun altını çizmek istiyorum. Şimdi Temmuz ayına girdik. Çok güzel gökyüzü enerjileri var ve hepinizin de faydalanmasını istiyorum. Instagram kanalımda da mutlaka ki paylaşım yapacağım ama hazır yeri gelmişken belki takip etmeyenleriniz vardır. Buradan da notunu alsın diyorum. Şimdi 5, 6 ve 7 Temmuz'da biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de de ismi geçen Şira, yani Sirius yıldızı güneşli bir kavuşum halinde olacak. Bu bize ne getirecek? Bu tabii ki bize bolluğun, bereketin, zenginliğin, güzelliğin kapılarını açacak. Ama nasıl açacak? Ki Kur'an-ı Kerim'de de geçen bu yıldız iyilik yaparak, güzel düşünerek, çevrede ihtiyacı olanlara yardım ettiğimizde, ibadet ederek, dua ederek, inancınıza göre meditasyon yaparak, ne ile kendinizi meşgul etmek istiyorsanız ama meşguliyetiniz lütfen iyilik ve güzellik olsun. Önce güzellik ve iyilik bizim iç dünyamızda başlar. Önce içimizi, ruhumuzu aydınlatalım. Ne olur geçmişte yaşamış olduğunuz kötü günlerin hiçbirine takılı kalmayın. Önünüze bakın. Güzel günler, güzel yarınlar sizleri bekliyor. Biz düşündüğümüz her şeyi hayatımıza çekeriz ve onları yaşamaya mahkumuzdur. Ne olur kendinize değer verin, öz saygıda kalın, kendinizi sevin. Güzellikler hepimize yakışır, mutluluk hepimizin hakkıdır. Bu dualiteye bunlar için geldik, bunları deneyimlemek için geldik. Tabii ki bunu da yaparken bu enerji bizim içimizde olduğu sürece çevremize de bu ışığı yaymış oluruz diyorum. Ümit ediyorum fayda sağlar. En azından şu an şu dakikadan itibaren, yani girip bir güzel bir duş alsak, saçımızı tarasak, hafif bir allık sürsek, kendimize, öz değerimize, benliğimize dönsek bir başlangıç yapmış oluruz diye ben düşünüyorum. Peki, çok vaktinizi de almayacağım sizlerin. Hemen siyah destemle platonik olanlar, uzaktan uzağa, kalpten kalbe, yana yakıla bakışanlar için diyorum.
Bakalım. Platonik olup da aklındaki ve kalbindeki kişi, o da bir şeyler düşünüyor mu, hissediyor mu ya da bu nereye gider diye soralım kartlarımıza. Yazdığınız bütün mesajları okuyorum. Güzel elleriniz, yüreğiniz dert görmesin diyorum. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Burası iki tane geldi kabulüm. Evet. Bu döndü. Şöyle yapayım.
Peki. Hazır mıyız? Şöyle çekebilecek miyim? Oraya dokunmak <laughs> istemiyorum. Sonra bir yerleriyle oynayacağım diye korkuyorum. Ben gösteriyorum zaten size kartlarınızı diyorum. Peki, halihazırda platonik sevenler için diyorum. Ümit ediyorum gönlünüzdeki yatan bütün güzelliklerin hepsi gelsin sizi bulsun. Gönül yarınızla, yani ruh eşinizle karşılaştırsın Rabbim diyorum. Şimdi hali hazırda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi geçmiş revalında, yani geçmişinde, yakın geçmişinde belki bir ilişkiden çıkmış ya da bir evliliğini bitirmiş olma olasılığı çok yüksek burada. Bir ayrılık yaşamış fakat bu ayrılığın travmasını hali hazırda atlatamamış. Çünkü çok özgüvenli bir birlikteliğe imza atmak istemiş kendisi geçmişinde. Hayatındaki dengesizliği hali hazırda henüz gündeminde de bir dengeye oturtamadığı için neyin ne olduğuyla ilgili bir güvensizlik çalıştırıyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Şimdi aranızda yol mesafesi olma olasılığı yüksek. Yani burada bir yol var. <clears throat> Belki şehir farklılığı olabilir. Bunların hiçbiri değilse bile o zaman gündem enerjisinde bir tatil planı yapıp hani böyle bir şehir uzaklığında olabilecek olabilir. Nasıl cümle kuracağımı <laughs> bulamadım burada. <clears throat> Halihazırda hayatındaki dengeyi yakalama evresinde. Gündem enerjisine baktığımızda hayatında hep bir sağlamlık, yani böyle mantığını çalıştırarak sağlam ilerlemek isteyen, Sağlam adım atmak isteyen, ayakları havada gezmeyen, çok da böyle aşka meşke inancı da kalmamış birisi demek istiyorum. Şimdi buraya kadar her şey normal. Fakat bu kişi, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, hani burada böyle bir can yanmışlığı ya da istemediği formatta bir şeylerin bitişine seyirci kalmış olma olasılığı ve geçmiş yaşamındaki ilişkisinden dolayı bir travma yaşamış olduğu doğrudur. Doğrudur derken sen karşımdaymış gibi böyle ben konuşuyorum ama artık siz anladınız diye düşünüyorum. Aslında hani bunun bir de diğer madalyonun da diğer yüzünü çevirecek olursak aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi egolu bir insan. Egosundan ödün vermeyip yani her şeyi ben yaparım, benim söylediğim doğrudur, ben bu işi çok iyi biliyorum, ben yönetirim, yönetilmem diyen taraf kendisi. İş böyle de olunca kendisi kendi performansının farkında değil. Yani ben elimden gelen her şeyi yaptım ama olmuyor deyip böyle kenara çekilen taraf kendisi olmuş. Şimdi yakın gelecekte şunu çok net söylemek istiyorum. Sizden habersiz değil bu kişi. Göndermiş olduğunuz belki işte o bakışmanın enerjisi ya da hissiyatınız, onu çok beğendiğinizin enerjisini alan, bunu da bilen, çok da hoşuna giden, güçlü de bir duruş sergileyen bu durumda. Yani hani ben beğenilen tarafım, işte yine onun bir egosunu tatmin durumu söz konusu. Yakın gelecekte böyle bir yüz yüze gelip karşı karşıya gelip işte nasılsın, iyi misin, işte kahveyi mi seversin, kolayı mı seversin gibi gibi. Böyle bir ayaküstü bir sohbetiniz, bir muhabbetiniz olma olasılığı. Çünkü bu sohbet, muhabbet onun için çok önemli. Gerçekten doğruyu mu hissediyorum amacıyla yapılmış ve yaklaşılmış olan bir durum söz konusu. Çünkü o da sizin enerjinizi içten içe çok ama çok beğeniyor demek istiyorum. Yakın gelecekte bu kişi kendi başına kaldığında, yalnızlığından ötürü, yani şimdi burada şunu çok net söylemek istiyorum. Yani hepimizde ego ve bencillik vardır. İnsanoğlunun dualitesinde budur. Ama kişi kendini bilip de bunu biraz bir nebze olsun törpüleme aşamasına geldiğinde işte doğru yolu, doğru yöntemi Doğru izi, doğru kokuyu alır diyorum. Fakat aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi yaşayacağı bir kısır döngü olayından dolayı kendi yapmış olduğu egolu olduğunun, inatçı olduğunun, işte bazı yerlerde yanlış davrandığının farkına varıp yalnızlığıyla böyle kalınca işte o zaman güneş yüzünü sizden tarafa çevirecek demek istiyorum. Siz daha böyle işte yakın gelecekte durumu gösteren ve belli eden tarafsınız ama kendinizi geri çektiğinizde bu kişi iç dünyasına çekilip işte nerede yanlış yaptığını, egolu davrandığını düşünecek. Çünkü buradaki kartım kişinin artık arkasını, yani sizin arkanızı döndüğünüz ve çevirirken de olmadığı ya da bir vazgeçme eylemindeyken o kişinin size adım atacağını, oluşacağını söyler. Şurayı çok net söylemek istiyorum. Net de anlatmak istiyorum. İzah etmek istiyorum size. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki platonik olduğunuz kişi sizin farkınızda. Fakat kendisi çok egolu, megaloman. Bunu da böyle bir ilave edeyim çünkü kartlar burada bunu. Aslında kendi hayatında denge olmadığını, dengesizlikler silsilesi yaşadığını, yani travmalı bir hayat sürdüğünü ama bunun kendinden kaynaklı olduğunu bilmediğini ama sizin bakışlarınızdan vesaire hal ve hareketlerinizden, yollamış olduğunuz o güzel enerjinizden, sevgi enerjinizden faydalandığını, bundan da emin olmak adı altında işte sizinle bir yüz yüze gelip işte onu mu seversin, sinemayı mı seversin, hangi filmi seyrediyorsun gibi gibi ayaküstü konuşulabilecek bir mevzuyu konuşup sizden tam anlamıyla emin olmak isteyecek. Hani ben doğru mu hissediyorum, doğru mu bir bakış açısıyla bakıyorum gibi gibi yapacak. Yakın gelecekte de kendi yalnızlığıyla baş başa kalıp belki de işte buradaki sizin ona göndermiş olduğunuz enerjinin bir karşılığını almadığınızda siz arkanızı dönmüş olacaksınız. Yani dönmüş derken hani bu iş olmayacak gibi duracaksınız. Burada biten ya da yıkılan herhangi bir şey yok. O kendi iç dünyasına döndüğünde yanlış yaptığının, yanlış yollarda ilerlediğinin farkına varıp size eyleme ve adıma geçecek demek istiyorum. Buraya böyle bunu hissiyat olarak söylüyorum. Kartların bana vermiş olduğu herhangi bir tarih sıralaması yok. Yalnızca burada bir Ağustos ayı simgesi olan yani Aslan Burcu'nun kartı çıkmış, güç kartı.
Ama ben buraya Temmuz 20-25 derim demek istiyorum. Deneyin, deneyimleyin diyorum. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi bir döngüyü kapatıp yepyeni bir döngüye geçiş yapacak. Çünkü bunun evveliyatında, yani buradaki benim döngü kartım, iç dünyasındaki kendi potansiyelini fark edip nerede yanlış yaptığını, nerede nasıl davranması gerektiğini, işte egolu davrandığını, kendini beğenmiş narsist bir kişilikte olduğunu fark edecek. Burada bir döngü, yani eskiyi kapatıp yepyeni bir döngüye geçiş yapacak. Çünkü hayat akıbetinde, yani günlük yaşantısında da dengesizlikler yaşadığını, hiçbir işinin rast gitmediğini ya da işte hayatı hep inişler çıkışlarla bunun sebebini bulmasına siz yardım. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Birbirinize şifa olarak, özellikle de siz şifa vererek o insanın hayatına nüfuz edeceksiniz demek istiyorum. Potansiyelinin farkına varıp, yani onun ondaki iyi yönleri keşfedip ortaya çıkartmakta, onun hayatının sisli olan bölümünü tamamen bitirip yepyeni güneşli bir duruma geçiş yapacaksınız diyorum. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ana <laughs> erkek karakter olarak çıktı. Tabii beni dinleyen eril enerjiler de varsa onlar da bunu dişil olarak alsınlar ve size evrenden, bu kişiden bir hediye olacağını söyler. Burası çok güzel çıkmış çünkü artık sizin ona iyi geldiğinizin, enerjinizin çok güzel geldiğinin, sizin sevginize muhtaç ve ihtiyacı olduğunun farkına ve bilincine varacak. Kendisi size doğru güçlü güçlü adımlarla ilerleyecek. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi patron olabilir, müdür olabilir. Yani böyle yapmış olduğu işte onun altında çalışan kişiler olma olasılığı çok yüksek. İşte burada da fark edecek. Yani ben insanlara yanlış davranıyorum, yanlış yoldayım gibi gibi. Siz onun için iyilik perisi ve şifalandıran tarafta olacaksınız. Sizdeki bu ışığı keşfettiğinde işte o zaman sizden vazgeçemeyecek bir konum sürdürecek demek istiyorum. Böyle <laughs> güzel bir buket gülle, işte güzel artık bir kafe olabilir, bir yemek, bir restoran olabilir. Bilemiyorum artık nereye sizi davet eder. Burada işte bahçeler, parklar diye kartım gelmiş. Böyle bir ilk buluşmanız gerçekleşecek diyorum. Ben yine sözümü tekrarlıyorum. Temmuz'un 20'si ve 25'i arası mutlaka ki yüz yüze bir görüşme sağlayacaksınız diyorum.
Şimdi burayı ben tekrar bir toparlamak istiyorum. Belki eksik ya da yanlış ifade etmiş olduğum bir taraf olabilir. Gerçi bu videoları da sabah çok erken çekiyorum serinlikte. Çünkü öğleden sonra işlerim oluyor benim de. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hayatı inişlerle çıkışlarla aslında mutsuz birisi. Yani böyle çevreye ben işte böyle dikim, ne dersem o olur, ben otoriter sahibiyim ya da vesaire gibi gösterse de iç dünyasında çok yalnız. Hayat akıbeti de hep inişlerle çıkışlarla geçmiş birisi. Sıkıntılı bir süreci olan, aslında insanlarla da çok böyle net geçinemeyen, yani çok çabuk öfkelenen, sinirlenen, gerçi burada böyle bir burç bazında da söylemem gerekirse Başak, Oğlak, Boğa burcu olma olasılığı çok yüksek. Çünkü hep böyle sağlamlık, ayakları yere sağlam bassın ama burçlara bu kadar takılmayın. Göstermiş olduğu ve yaymış olduğu enerji bu yönde demek istiyorum. Sizin enerjinizin ve sevgi enerjinizin, frekansınızın ona ulaştığını çok net söylemek istiyorum. Bu kendisi de zaten bundan emin olmak adı altına böyle karşınıza dikilip işte çay mı seversin, kahve mi seversin, ya böyle çok günlük ayaküstü konuşulabilecek bir mevzu, bir konu işte açıp sizin bakışlarınızdan olabilir, işte gönderdiğiniz enerjiden emin olmak adına böyle bir deneyimleme, yani bir şeyleri deneyecek demek istiyorum. Yakın gelecekte de siz bu enerjiyi herhalde ki ondan keseceksiniz. Arkanızı döndüğünüzde bu insan iç dünyasına çekilip o enerjiden de mahrum kalınca yalnızlığıyla baş başa kalıp işte orada diyecek ki yani ben yanlış yapıyorum. O bana göre onun enerjisine ve sevgisine benim ihtiyacım var diyecek. Benim için doğru kişi budur deyip bir yol ve yöntem arayıp bir buluşma gerçekleştirecek. Tabii ki bu buluşmayı hemen şöyle algılamayın. Ben seni beğeniyorum ya da senin enerjin bana geçti de hani biz bir buluşalım değil. İşte şuraya yeni bir yer açılmış ya da işte artık Temmuz ayında pandemi de bitti. Ya çok fazla evlerde kapalı kaldık. Şurada da yeni bir restoran var. Ay orada da işte şunu yiyelim ya da şu restorantın yemeği güzel gibi gibi algılayın. Ve işte orada amacınızın Ne olduğunu, birbirinizi beğendiğinizi söyleyip küçük de bir hediye. Bu her iki tarafta da hediye çıkınca ben daha çok böyle bir buket çiçekle karşılayacak sizi diye düşünüyorum. Ümit ediyorum fayda sağlamıştır, hoşunuza gitmiştir ya da hiç platonik değilseniz bile masal anlatıyormuşum varsayıp dinleyin, yani gününüzü değerlendirmiş olun diyorum. Şunu hiçbir zaman için unutmayın. Dünya bir gün, o da bugün gibi yaşayın ne olur. Yani hiçbir şeye sıkılmayın. Hayat yeterince sıkıcı zaten. Bir de üstüne üstlük o dert mi geldi, bu dert mi gitti diye düşünürseniz maalesef ki hayatı zulmeden tarafta kendimize zulmetmiş olarak yaşar gideriz. Yapmayın, kendinize değer verin. Sevdiğiniz bir müziği açın ve dinleyin. Güzel yapın kahvenizi, küfür küfür esen bir yer bulun, bir kenar bulun. Orada böyle bir muhabbetle güzel günlere hayal ederek kahvenizi sağlıkla, sıhhatle yudumlayın diyorum. Ben hepinizi çok ama çok seviyorum. Gönderdiğiniz o güzel mesajlar için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Güzel dilekleri, benim için dilemiş olduğunuz güzel dileklerin hepsi aynı şekilde sizin de kapınızı çalsın. Başka güzel bir açılımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.